Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Arkadaşlar, Acun Ilıcalı Enes Batur'la anlaştı. Peki bu anlaşma ne? Enes Batur öncelikle tanımayan yoktur. Zaman içerisinde hızlı bir büyüme kaydettiği YouTube kanalında yayın hayatını sürdürerek içerik üreticiliği yapmasının 8. yılını kutlayan Enes Batur, Acun Ilıcalı'nın oluşturduğu Exxen adlı dijital platforma ilişkin sosyal medya aracılığıyla takipçilerini yakından ilgilendirecek açıklamalarda bulundu. Ünlü YouTuber Enes Batur, Acun Ilıcalı'nın kuruculuğunu üstlendiği ve 2021 yılında başında seyircisiyle buluşturmayı düşündüğü Exxen platformunda içerik üretmeye başlayacağının müjdesini verdi arkadaşlar. Evet, 2021 itibariyle yayın faaliyetine başlangıç yapacak Exxen isimli dijital platformun kurucusu Acun Ilıcalı, ünlü YouTuber Enes Batur ile el sıkışarak hayata geçireceği yeni projesi için anlaştı. YouTube platformunda 14 milyon ve Instagram macerasında ise 5 milyonu aşkın takipçi kitlesi bulunan Enes Batur duyuru gerçekleştirdi. Acun Ilıcalı'nın yeni projesinde bizzat yer alacağını ifade etti arkadaşlar. Bence bomba gibi bir transfer olmuş. Kesinlikle çok iyi işler çıkaracağına yürekten inanıyorum. Mutlaka siz de Enes Batur ve Acun Ilıcalı'nın bu transferiyle alakalı düşüncelerinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.